Bir şey soracağım.
Buyurun.
Siz bekar mısınız?
Bekarım.
Cidden.
Evet.
Ben bunları bırakıyorum. Benim 30 yaşında oğlum var. Seni alıyorum <laughs> ve gidiyorum. Parke marke istemiyorum. Ben gelin istiyorum.
Oğlunuz hanımefendiyi beğenir mi?
Beğenir. Ben beğenirsem oğlum beğenir.
Hanımefendiye hayran kaldınız galiba Sema Hanım.
Benim dilim tutuldu. Ben seçemeyeceğim şimdi.
Ben yardımcı olayım sizin için.
Gerçekten seçemeyeceğim. Tamam olacaksın ama diğer konuda da ol bana yardımcı. <laughs> Seni de alacağım. Kesin alacağım seni. Kesin alacağım. Bak yarın oğlumla buradayım.
Her zaman bekleriz. Sizin alanınız
Gelincim bak. Ona göre.
25 metrekareydi değil mi?
Evet 25 metrekare.
1000 TL yapıyor.
Oo.
Ama malzeme çok güzel.
Tamam güzel olabilir ama kayınvalide de güzel. Gelin de güzel.
925 TL son rakam.
Yok. Biraz daha lütfen. Şeker gibi bir kayınvalideye sahipsin. <laughs> Evet.
Şeker, evet şeker gibisiniz.
Azıcık.
İnanın daha fazla inemem.
Çok azıcık daha. Çok şekersin.
İnan.
Çok Allah'ım böyle bir gelin ver bana.
<laughs>
Çok şekersin.
Ay çok teşekkür ederim.
Bak, bak oğlumun güzelliğine bak. Bak gelinim bak.
Ay çok güzelmiş gerçekten, Allah bağışlasın.
Bu da oğlumun telefon numarası.
Çok teşekkür ediyorum. Güle güle kullanın.
Ben teşekkür ediyorum. Bekliyorum ama bak.
Ben yarın sabah gönderiyorum. Zaten çok memnun kalacaksınız. Emin olabilirsiniz.
Tamam. Seni de beraber bekliyorum. Oldu.
İnşallah.
Çok bir şey söyleyeceğim size bir saniye.
Tabii.
Evli misin?
Hayır değil.
Gelinim olacaksın o zaman. <laughs> Gel bakayım buraya, sen evli değil misin bir konuşalım.
Yok yok.
Benim oğlum var bak.
Ben almayayım. Hı.
Çok istiyorum, çok beğendim seni.
Teşekkür ederim ama yok gerek yok.
Bir oğlumla tanış. Ne olur bir tanış. Bak bak tanışsan var ya yemin ediyorum oğluma biteceksin. Tamam bak ben sana numarasını vereceğim.
Yok teşekkür ederim.
Bak ara oğlumu.
Oğlunuza başka bir gelin bulalım.
Ya ne olacak?
Başka mağazalardan.
Gelin ata binmiş ya nasip demiş kızım sen bunu bak ara.
Yok konuyu kapatalım.
Verelim. Peki kapatalım.
Şimdi yatak örtüsü
Burada da bir kız bulamadık. Kız çok güzel, sen de güzelsin kız. Hadi gel kandırayım seni kız.
Sema Hanım, kayınvalideniz olsun istemez miydiniz?
Vallahi ay hiç şansım yok hiç.
tatlı ama maalesef benim kalbim öyle şeylere kapalı.